KUR'AN-I KERİM MEALİ yirmi dokuzuncu Cüz Test Soruları. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru. Yüce Allah inanmayanlara peygamber eşleri olmalarına rağmen kaybeden örneği aşağıdakilerden hangisini vermiştir? A. Hazreti Nuh'un eşi, B. Hazreti Adem'in eşi, C. Hazreti Muhammed'in eşi, D. Hazreti Musa'nın eşi. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soru. Yüce Allah inananlara ise kime örnek göstermiştir? A. Hazreti Nuh'un eşi, B. Hazreti Lut'un eşi, C. Firavun'un karısı Hazreti Asiye, D. Hazreti Eyüp'ün eşi. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Meryem'in özelliklerinden değildir? A. O iffetli bir kadındır. B. O Rabbinin kelimelerini ve kitapları doğruladı. C. Allah'a gönülden itaat ederdi. D. Kendisini ve oğlunu ilahlaştırdı. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Dördüncü soru. Hanginizin daha iyi davranacağını sınamak için nokta nokta ve nokta nokta yaratan O'dur. O üstündür ve çok bağışlayandır. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Sağlığı ve hastalığı. B. Fakirliği ve yalnızlığı. C. Yalnızlığı ve toplumu. D. Hayatı ve ölümü. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci soru. Cehenneme bir topluluk atıldığında bekçiler onlara ne sorar? A. Nefislerinizi neden terbiye etmediniz? B. Ellerinizin arasında ilahi kitap yok muydu? C. Size bir uyarıcı gelmedi mi? D. Size verilen süreyi nasıl harcadınız? Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı soru. Ve derler ki eğer dinlesek ve aklımızı kullansaydık nokta nokta atılanlardan olmazdık. Ayeti kerimeye göre aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Cehenneme, B. Sekara, C. Haviye'ye, D. Karia'ya.
Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Yedinci soru. Üstlerinde uçarken kanatlarını bazen açan ve bazen toplayan kuşları görmezler mi? Onları nokta nokta olan Allah'tan başkası tutmuyor. Şüphesiz o her şeyi iyice görendir. Ayeti kerimeye göre Yüce Allah'ın hangi ismi boşluğa gelmektedir? A. Rahman, B. Melik, C. Hakim, D. Kahhar. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Sekizinci soru. Şüphesiz sen yüce bir ahlaka sahipsin. Bu ayeti kerime ile Yüce Allah kimin güzel ve üstü olan ahlakını teyit etmektedir? A. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, B. Hazreti İbrahim, C. Hazreti Meryem, D. Müminler. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Dokuzuncu soru. Onlar putlarına dokunmayarak kendilerine yumuşak davranmanı isterler. Böyle hareket etsen onlar da ikiyüzlülükle sana yumuşak davranırlar. Sakın itaat etme. Çok yemin eden, aşağılık kimseye daima kusur arayan, dil uzatan, laf dolaştırana, sürekli iyiliği engelleyen, haddini aşmış, günaha dadanmışsa, ayrıca da kaba ve soysuz, mal ve evlat sahibi olsa dahi ayetlerimiz ona okunduğu zaman önceliklerin masallarıdır der. Bu vasıflar aşağıdakilerden kimlerin özellikleridir? A. Allah'a yalan isnat edenlerin, B. Ortak koşanların, C. Münafıkların, D. Dünya hayatını sevenlerin. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Onuncu soru. Yakında onun burnuna damga vuracağız. Bu kimlere söylenmektedir? A. Yalan söyleyenlere, B. Riya yapanlara, C. Kibirli olanlara, D. Çekememezlik yapanlara. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. On birinci soru. Bahçeleri talan olma akıbeti ile karşılan bahçe sahipleri istisna bile olsa ne demiyorlardı? A. Maşallah, B. İnşallah, C. Elhamdülillah, D. Subhanallah.
Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. on ikinci soru. O gün baldır açılır, işler büsbütün güçleşir ve secde etmeye davet edilirler. Fakat buna güçleri yetmez. Gözleri horluktan yere dikilir, üstlerine aşağılık çöker. Onlar sapasağlam oldukları zaman secdeye çağrılmışlardı ama secde etmemişlerdi. Ayette geçen ana tema aşağıdakilerden hangisidir? A. Secde etmenin sonuçları. B. Ortak koşanların o günkü halleri. C. Cehennem hayatından bir kesit. D. Pişmanlık günü. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. on üçüncü soru. Yüce Allah müşriklere mühlet vermemesinin sebebini nasıl açıklamaktadır? A. Onların üzerindeki hüccetin tamamlanması. B. Müşrikler üzerinden müminlerin imtihana girmesi. C. Müşriklerden bazı müminlerin dünyaya gelmesi. D. Günahların artması ve cezanın şiddetlenmesi. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. on dördüncü soru. Sura bir defa üflendiği, yer ve dağlar yerlerinden kaldırılıp bir çarpışla birbirine çarpılıp dağıldığı zaman işte o gün olacak olur. O gün hangi gündür? A. Fetih günü. B. Huneyn günü. C. Tufan günü. D. Kıyamet günü. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. on beşinci soru. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi Kur'an için doğru bir cevaptır? A. O bir şairin sözüdür. B. O bir kahinin sözüdür. C. Onu peygamberin kendisi uydurmuştur. D. O alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. on altıncı soru. Kur'an ancak kimlere bir öğüt olabilir? A. Yalnızca peygamber ve vasilerine. B. Takva sahiplerine. C. Tüm insanlara. D. İnanmayanlara. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. on yedinci soru. Melekler ve mukarreb bir melek olan ruh miktarı dünya senesi ile nokta nokta olan bir günde ona arşa doğru yükselip çıkar. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. elli bin yıl. B. on bin yıl. C. otuz bin yıl. D. yüz bin yıl.
Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. on sekizinci soru. Hazreti Nuh aleyhisselam halkını davet ettiğinde onların daveti duymama göstergesi olarak ne yaptılar? A. Peygamberle alay ettiler. B. Ona destek verenlere eziyet ettiler. C. Peygamberi yalnızlaştırdılar. D. Kulaklarını tıkadılar. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. on dokuzuncu soru. Ved, Suva, Yagus, Yeuk, Nesr. Bunlar neyin isimleridir? A. Velileri, B. Yöneticileri, C. Putları, D. Özel günleri. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. yirminci soru. Gece ve gündüzü kim ölçmektedir? A. Allah, B. Peygamberler, C. Astrologlar, D. Bilginler. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. yirmi birinci soru. Sekar aşağıdakilerden hangisinin diğer adıdır? A. Bir zalimin ismi, B. Bir putun ismi, C. Bir burç ismi, D. Bir cehennem ismi. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. yirmi ikinci soru. Yüce Allah'ın örnek vermesinin hikmeti aşağıdakilerden hangisidir? A. İnsanların daha iyi anlamasını ister. B. Dilediğini hidayet etmek, dilediğini saptırmak için. C. Örnekler yaşanmışlıklara işarettir. D. Örnek ile ortak akla insanları davet eder. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. yirmi üçüncü soru. Herkes kendi yaptığına nokta nokta aşağıdakilerden hangisiyle ayeti kerime tamamlanmalıdır? A. Şahittir. B. Rehindir. C. Ulaşır. D. Seslenir. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı.
yirmi dördüncü soru. Derler ki biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmazdık. Sürekli batıla dalanlarla birlikte boş konuşmalara dalardık ve ceza gününü yalanlardık. Bu ifadeler kimlerin suç dosyasıdır? A. Sekara girenlerin, B. Araf'tan geçemeyenlerin, C. Terazileri kurulmayanların, D. Kevser'de Hazreti Peygamber ve Ehli Beyti ile buluşamayanların. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. yirmi beşinci soru. Can köprücük kemiğine dayandığı ifade aşağıdaki anlamlardan hangisini ifade etmektedir? A. Ölüm anı geldiğinde, B. Kıyamet koptuğunda, C. Amel defterleri verildiğinde, D. Kabir hesabı başladığında. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Soruların sonuna geldik. Bir sonraki cüz sorularında görüşmek üzere.